Merhaba arkadaşlar, bugünkü dersimizde global ve yerel değişkenleri işleyeceğiz. Önce bir değişken oluşturalım. Ondan sonra bunların tanımlamalarını yapalım. X eşittir 10 dedim. Şimdi burada yazdığım benim x değişkeni 10 değeri global bir değişken. Projenin her yerinde tanımlı ve her yerinde geçerli değer bu. Fakat ben buraya def desem, bir fonksiyon oluşturursam, fonksiyon ve x eşittir 20 desem bu yerel bir değişken olmuş oluyor. Bakın print ile x değişkenini ekrana yazdırdım ve fonksiyonumu çağırıyorum. Fonksiyon. Bakın yazdırdığım zaman ben ekranda 10 değerini mi göreceğim, 20 değerini mi göreceğim? Evet, bakın ben ekranda 20 değerini gördüm. Neden? Çünkü ben fonksiyonu çağırdım. Fonksiyon içerisinde x değişkenin değeri kaç? 20. O yüzden benim ekrana 20 değeri geldi. Fakat ben print ile x değerini yazdırmak istersem kaç değerini göreceğim? Çalıştıralım. Bakın 10 değerini gördüm. Neden? Çünkü ben print x dediğim zaman şöyle çizelim. Ben global değişkeni çağırmış oluyorum. Yerel değişkeni çağırmış olmuyorum. Bakın burası neresi? Burası fonksiyonumuzun içerisi. Bu x değeri bunun içerisinde tanımlı. Bu x değeri de global olarak tanımlı. Şöyle de yapabiliriz. Ben global keyword ile buradaki x değerini de değiştirebilirim. Onu nasıl yapıyoruz? Projenin, yani benim burada tanımladığım 20 değeri projenin her yerinde tanımlı olsun istiyorsam ben yerel değişkenleri de global değişken gibi kullanabilirim. Global x yazdım. Bakın global x yazdıktan sonra ben x değerini ne olarak tanımladım? 20 olarak tanımladım. Şimdi ben fonksiyonu çağırdığımda x değerim 20 olarak gözükecek. Print x dediğim zaman da x değişkenimin değeri 20 olarak gözükecek. Ama dikkat edeceğiniz bir nokta var. Dikkat edeceğiniz nokta şu arkadaşlar: eğer fonksiyonun üstünde, fonksiyon çağrısının üstünde eğer siz print tanımlarsınız, print fonksiyonu ile x değerini yazdırmak isterseniz global değişkeni göreceksiniz. Yani burada aslında 10 değerini göreceksiniz. Bakın 10, 20, 20. Sebebi çünkü siz henüz, bakın bunu yazmadan önce siz henüz fonksiyonu çağırıp bunun içerisindeki kodların geçerli hale getirmediğinizden dolayı burada 10 olarak gördünüz. Burada 20'ye dönüştü ve bundan sonra fonksiyon çağrısından sonraki her yerde siz x değerine ulaşmak isterseniz bunun değerini 20 olarak görebilirsiniz. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle, sağlıkla kalın.